Mancınık'tan bir kez daha merhaba. İşte günün ikinci mancınığında sizlerle birlikteyiz. Efe ve Hakan karşımızda. Bakalım hangisi yoluna devam edecek, hangisi mancınıkla gökyüzüne fırlatılacak hep birlikte göreceğiz. Mancınıkla ilgili her türlü bilgiye ulaşabileceğiniz internet adresimiz geliyor ekranlarınıza. www.mancınık.tv ve her türlü başvurunuzu ve bilgilerinizi gönderebileceğiniz bilgi@mancınık.tv'de elektronik posta adresimiz. Bu adreslerden bize ulaşabilir ve Mancınık'ta eğer gün sonuna kadar finale kalmayı ve finalde kazanmayı başarabilirseniz bizden bir bilgisayar kazanabilirsiniz. Yoksa mancınıkla fırlatılırsınız. Bakalım bugün kim yola devam edecek, kim fırlatılacak? Efe mi, Hakan mı? Öncelikle onları bir tanıyalım bakalım. İşte Orhun Efe Şeker. Paşabahçe İlköğretim Okulu'nda okuyor. Futbol, basketbol ve yüzme sevdiği şeyler. Fobileri arasında bir şey yok Orhun'un. Korkusuz biri gibi görünüyor. Göreceğiz bakalım. İşte Hakan, rakibi. Hakan Aydın 10 yaşında, Ahmet Kabaklı İlköğretim Okulu'nda okuyor. Resim yapmak, müzik ve konsol oyunları da onun sevdiği şeyler arasında yer alıyor. O da bir fobi belirtmemiş. Bilmiyorum, bakalım sorular karşısında da bu korkusuz tavırlarını sürdürebilecek mi ikisi de? Heyecanlı ve çekişmeli bir yarışma olacağa benziyor. Pekala. İşte mancınık başladı. Cevap önceliği kimde olacak bunu göreceğiz. İşte karışık harfleriniz geliyor. Bu harflerden bir kelime oluşturacaksınız.
Piyano.
Piyano değil. Başka bir şey. Bir harf daha var orada. Hakan, Efe. Piyanoya söylenişi çok benzeyen bir şey. Piyanoya benzer ama...
Piyanist.
Ne var orada? Bir G harfi var bir tane de. Evet hadi, yok mu bir kelime? Hani böyle şansla ilgili bir şey.
Piyango.
Piyango işte bu. Hakan doğru cevabı sonunda buldu. Cevap önceliği onun olacak. Pekala, işte Efe ve Hakan için mancınık başlıyor.
İşte Efe ve Hakan için ilk soru geliyor. Cevap verme önceliği Hakan'da. 6'ya 8 ekleyerek devam edeceğiz. Hakan başlıyor. Evet Hakan.
14,
22,
30,
38,
46,
50, 54,
62,
60, ay 70, 74, ay 70,
70 peki Hakan.
78,
8 daha.
80, 80, 86,
86 cevabı geliyor Hakan'dayız yine. Bir 8 daha ekleyeceğiz üzerine. Hakan süren azalıyor. İşte ona bakmak cevap vermek için yeterli değil. Efe gülümsemekte haklı. Evet işte gökyüzüne mancınıkla ilk yarışmacımız fırlatılıyor. Mancınıkta ikinci soruyla devam ediyoruz. Hakan gönderildi gökyüzüne. Bakalım Efe bu üstünlüğünü koruyabilecek mi? İkinci sorunun sonunda bunu göreceğiz. İşte ikinci soru geliyor. İçinde E ve T harfleri geçen kelimeleri soruyoruz size. Efe?
Beton,
Hakan?
Etek,
teneke,
Evet. E ve T.
kitap,
itenek,
Kitap zaten içinde E yoktu onun. Ve bir kez daha gönderilen Hakan oldu. Gökyüzüne doğru gidiyor. Umarım E ve T'ye çarpmaz. Mancınıkta çekişme devam ediyor. Efe 2-0 öne geçti. Hakan bir kez daha gönderilirsen aramızdan tamamen ayrılırsın ona göre. Tamam mı? Zamanında cevap vermeye çalış. İşte üçüncü soru. Deniz taşıtlarını soruyoruz. Yine Efe başlıyor.
Deniz otobüsü,
yelkenli,
jetski,
Denizde ne olur başka?
Dur.
Dur, durmuyor.
Kayık,
Kayık olur evet.
kano,
Hakan.
Vapur,
sal,
Vapur. Sal. Ya, işte o cevap gelmedi aklımıza Hakan. Mancınıkta ne yazık ki mekanizma dur deyince durmuyor ama fırlat deyince fırlatıyor.
Evet Hakan, aslında ne kadar çok deniz taşıtı var değil mi? Eminim arasında bindiğin ama şu anda aklına gelmeyen bir sürü şey vardır. Ne oldu? Cevaplar zamanında gelmedi bir türlü aklına. Heyecandan mı?
Ya hayır, unuttum da.
Neden? Unuttun. Olur, ne yapalım, bazen aklımıza her bildiğimiz şey gelmiyor değil mi? Olsun, seni tebrik ediyoruz, aramıza katıldın. Aslında çok güzel cevaplar da verdin ama bunlar zamanında gelmeyince, dilin ucuna kadar gelen şeyi söyleyemeyince bazen mancınığımız böyle acımasız olup seni gökyüzüne doğru kalenin dışına gönderiyor işte. Yapacak bir şey yok ama biz seni eli boş göndermiyoruz. Sürpriz hediyeler ve mancınık tahtası senin oluyor Hakan. Tebrik ederiz.
Teşekkür ederim.
Hakan'a teşekkür ederken Efe'yi de tebrik ediyoruz. Çünkü Efe yarı finalistimiz oldu. Bir önceki yarışmada Eren Tevfik'i elemeyi başarmıştı ve yarı finale yükselmişti. Şimdi de Efe Hakan'ı eledi, hem de aynı skorla elemeyi başardı ve Eren'le Efe arasında erkekler yarı finalini izleyeceğiz. Bir kez daha hem Eren'i hem Efe'yi tebrik ediyoruz. 10.50'de acaba ikisinden hangisinin kızlara karşı erkekleri temsil edeceğinin cevabını birlikte göreceğiz Mancınık'ta. O zamana kadar şimdilik sizden ayrılıyoruz. Eren mi, Efe mi? 10.50'de Mancınık'ta buluşmak üzere. Görüşürüz.